Bugün Hello Neighbor 1'i bitireceğim. Evet. Bir yüzümü göstereyim ben. Hı. Ses algılanmadı mı? Burada gayet ben sesliyim. Evet, bugün bölüm 1'i bitireceğim. Hadi hadi siktir git ya. Böyle sürekli şıkabıdıgırı şıbıdıgıdırı. Ben Rus veya herhangi bir dil falan değilim. Ay hoştu lan. Lan ben sana kapını mı geldim? Kafayı. Evet. Bu topu alacağım şimdi, götüne sokacağım, beklesen. Ayo nereye gidiyorsun? Ya bir siktir, hala bana öğretiyoruz bu çocuğu. Gel lan, bunu senin götüne sokacağım. Gel gel. Alacağım götünü sikeceğim. Ne oldu, yere mi yapıştın sülük göt? Benim hemen oyunu bitirmem lazım. Amına koyayım, benim peşimde olması lazım. Hoşt. Hala oyunu öğretiyor. Ya siktir git ya. Senin ananı yatakta domalta domalta sikerim yani. Ay hoş. Hı, adam olacaksın bile ya. Ya siktir, oradan da nasıl görüyor ya? Allah'ın yaşlı bunak kötü. 55 yaşına gelmiş adamsın amına koyayım. Dur lan. Hoş. Ay hoş lan. Bak sen böyle şey yapana kadar ben bir tur atıyorum, ebenin götüne sokarım ha. Dın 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 aman aman. Allah'ın salağı. Ölmedi ölmedi. Spider.
Usta. Buraya da gel ebenin mekanı. Ebeni sana satacağım. Bok gelirsin. Zıplıyor bir de Spiderman gibi. Gidip de süpürge getirirsen o süpürgeyi alırım götüne sokarım. Sen gelene kadar amına koyayım ben geçtim bile. Bak sana bir şey getirdim sürpriz. Al senin olsun. Sen de o beyin olmadığı için. Bu ses ne lan? Bari bir davaçka paparız. Oradan niye kapıyı açayım? Zevkine o. Ben zevkine sıçtırma.
Burada değildir anahtar. Abi
Ya gitmeme izin vermiyorsun. Sus o zaman. Açsana amına. Açıyorum. Orospu çocuğu siktir. Alıyorum altına seni.
Anahtarı almış.
Allah'ın bunağı. Şimdi ebesini götten sikeyim. Aç lan. Herkes illa şuraya kutu koyuyor. Ebesinin kutusu. Kutuyu ne yapacağım? Bak. Levyeleri ne yapayım ben? Kutuyu ne yapacağım? Şöyle de alabiliyorsun yani. İlla kutu koyacağım diye bir şey yok. Kutuyu al götüne sok. O da mantıklı. Ebenin bilsin. Ananı yatakta amına. Orospu çocuğu. Kalp krizi. Ya çıkar.
Reklamla nasıl çıkıyor lan?
Anasını yatakta domalttım. Neyse bu sefer sikeceğim onun belasını.
Yaptığını siktim.
Allah'ım o cam yaptırdığı camı alayım. Uyu sen uyu. Az sonra götüne bir daha girince ağlayınca uyanırsın.
Anahtar şeyini atabiliyor muyum?
Ne yapacağım?
Uyan. Uyanırsan bana ne? Ben siktir. Adamın elektriğini keseyim de bir akıllansın orospu çocuğu. Ya cüce gezegen olmuşum resmen. Bu ne ya? Daha boyum yetişmiyor. Boyutunu sikeyim. Ne oldu? Elektrik gitti. Uyandın mı o çocuğu? Geri zekalı sen yaşlı bunak olarak anca... Ya amık senin amına sikeyim. Ya bak dayıcım siktir git ya. Ya çık artık amına koyayım, geri alacaktım. Ya. Kafayı götten yiyeceğim ha. Dayıcım siktir olup gider misin artık? Her kapıda seninle karşılaşıyorum amına koyayım. Zaten bir sikime gerek kalmadı. Dayıcım nereye gidiyorsun? Pardon da amına koyayım götüne dal girmiş gibi.
Oraya gidersen tekmeliyor. Hızlı olman lazım. Bir şey fırlatman lazım. Hemen
Ay. Şu gitar çalınıyor mu ya? Yok çalınmıyor. Ya camı kır. Şu uydudan düşsem anam ağlayacak zaten. Şansıma. Ya bak dayıcım bir git ya. Ben seni nasıl buglayacağımı biliyorum. Şimdi buradan böyle çıkacağım. Sonra böyle ananı avradını. Olmuyormuş. Neyse dayıcım siktir olup gitmiştir diye düşünüyorum. Ya salonda.
O da o salonda.
Salonda orası.
Çamaşırhane mahsus. Oğlum bu oyunu bitirmek ne oldu az önce lan? Kim kilitledi?
Ben onu bitiremedim. O yüzden.
En kolay.
Evet de ben yapamadım.
Sus Azal ya, sen mi sordun?
Yapamadım, ondan sonra sildim oyunu.
Ne yapayım? Havaya bir şey attım. Kazım Usta buradaysan beni alacağım, yerine sokacağım ha.
Yalak
Dönsene ebe.
Yalak be.
Al şunu. Aç. Açmışım da çok bir boka yaramıyor malum. Aha, çok şükür açtım. Ben 2 salise sonra bitiririm bu oyunu. Oh. Ne oldu ama? Ben buradan daha Burj Khalifa kadar... Ya bak.
Bir şey de görünmüyor bu arada.
Üf, bu sandalyeler eşek kadar olduğu için biz güçsüz orospu çocuğu şıllığız. Oh my gosh yapıyor abimiz. Orospu çocuğu kör ya. Görmedi amuca. Amca. Neden hiçbir şeyin ışığı yok? Ben burada ışık kaynağı arıyorum. Aha, buradaki kutular yardımcı olur bize.
Evet, bir tek kendine aferin. Tamam.
Maşallah Burj Khalifa diktik.
Bak beni görenin ebesini domalta domalta sikerim ya. Hello neighbor orospu usta. Ne yapacağım ben orospuların evin amına. Al götüne sok ustam.
Orası
Götüne soktuktan sonra ah diye rahatlarsın be ustam. Götüne soktum onu orospusu. Götüne soktum onu orospusu.
Lan sen nasıl duruyorsun?
El müminler İçerisi müminler ligi. Astarılar var sarışınlar. Eşeğin anasıyla bok yarışırlar. Şu gıcık sesi çıkartmasan olmaz mıydı? Amına kodum. Nereye gidiyor bu? Ben dikmişim. İçerisi tam tampon. Ebeninki. Ya ama daha doğru düzgün dikemiyorum. Ya düşüyor. Kutuyu al.
Bir gerçekten ablam skin açmış.
Ne yapayım? Allah'ım. Dikkat dikkat.
Nasıl çıkacağım?
Dikkat dikkat, emek verilmiştir. Evet. Bitiyor. Evet arkadaşlar, video bugünlük bu kadar. Görüşürüz.